Mantıyı çok seviyoruz.
Evet.
<laughs> Merhabalar. Ee, Mustafa Hocama ben geldiğimde e, kalın bir öksürük diyebilirim. Ciddi bir öksürük, e, bronşit, burun tıkanıklığı ve burun tıkanıklığını e, takiben e, gözlerde yaşarma gibi şikayetlerle geldim. Bunun için akciğerlerimden korktum ilk önce açıkçası. Ee, Mustafa Hocam akciğerlerime baktıktan sonra, röntgenden sonra evet bronşit olgusunun olduğunu fakat bunun bir e, vücudun sürekli savunmada kalmasından kaynaklı bir bronşit olduğunu söyledi. Ee, ve bir e, alerji testiyle e, buna bakmamızı söyledi. Aslında çok istiyordum ben de bunu. Ee, daha önce hatta kulak burun boğaz doktoruna da gidip bir alerji testi yaptırmak istedim ama Mustafa Hocam'ın yapmak istediği test çok daha kapsamlı bir testti. Ee, bunu kabul ettim. Testimiz yapıldı. Ee, ve hayatımın yirmi dört saatinde neredeyse maruz kaldığım alerjenler olduğunu öğrendim. Ee, bundan dolayı geçmeyen öksürüğümün olduğunu öğrendim ve hemen e, biorezonans tedavisine başladık. dört seanslık bir tedavi oldu. İlk iki seanstan e, sonra e, ciddi değişimler fark etmeye başladım. E, bu ciddi değişimler hem öksürük ve burun tıkanıklığımdaki ciddi bir Otrivin bağımlılığım vardı. Artık bunu bağımlılık olarak nitelendirebilirim. E, ciddi bir Otrivin bağımlılığım vardı hep burnumu açmak için. Son iki haftadır neredeyse hiç kullanmadım. Otrivin artık hayatımda değil, çantamda taşımak zorunda değilim. Ee, Bunun dışında öksürüğüm inanılmaz derecede azaldı ki bu da hayat standartımı çok etkileyen bir şeydi. Ee, Sürekli çünkü insanların ya hasta mısın, grip mi oldun? Ee, Sürekli bu sorulara muhas-, muhatap kalıyordum. Karbonhidrat ağırlıklı ve ağırlıklı da değil, direkt hayatımın merkezinde karbonhidrat olan bir beslenme şeklim vardı. Bunun yanlış bir şey olduğunu, bu kadar yanlış olduğunu veya bana bu kadar zarar verdiğini düşünmedim açıkçası. Bunu değiştirmek zorunda kaldıktan sonra, yani tedaviyle birlikte bu beslenme alışkanlığı da değişmek zorunda kol-, olduğunu söyledikten sonra Mustafa Hocam, çok zorlanarak, evet çok zorlandım, kabul, ama bunu yapmak zorunda olduğumu hissettim. Öksürükten kurtulmak istiyorum artık, daha da ilerisi burun tıkanıklığından kurtulmak istiyorum.
Biraz bizimle inatlaştınız ilk başta.
İnatlaştım, evet. <laughs> Mantıyı çok seviyoruz.
İnatlaştınız.
<laughs>
Evet. <laughs>
Ee, ama bunlar, bunu da yapabildim. İki hafta çok sert bir diyet uyguladım. Ee, iradem konusunda çok zorlandım, evet, ama e, kesinlikle bunu yapacağım dedim.
Bir eşik var değil mi? Ee, Bir eşiği aşmak gerekiyor.
O eşik şöyle, e, ilk gün e, çok aç hissettim kendimi. Evet, bir şeyler yedim ama sofradan kalktığımda inanılmaz derecede açtım. Hep ekmeğe saldıracaktım, ekmek arası peynir bir şeyler yapacaktım. Ee, ya da buna devam edecektim. Tedavi ya sağlığı ya da karbonhidratı seçecektim açıkçası.
Aa, süper.
Ee, ben ondan sonra o gün, e, mısır patlattım. <laughs> Kendime akşam yemeği olarak koca bir mısır patlattım. Tamam dedim, senin yemeğin bu.
<laughs> Bunu yiyeceksin. Ama ondan sonra çok enteresan değişimler oldu. Şöyle ki yarım ekmekle doymayan ben, yarım ekmek içine bir şey koymadan doymayan ben, e, basit bir iki tane köfteyle, içinde bir kaşık nohutun olan iki tane köfteyle, e, bir tas çorbayla, e, doyar pozisyona geldim ve buna çok şaşırdım aslında. E, çünkü yani imkanı yok. Bu benim ara öğünümdür. Bu benim ana öğünüm değildir yani.
Evet.
Çok acıktım mı mutfaktan geçerken iki tane köfte ağzıma atarım mesela. Ama ben bunu akşam yemeğinde yaptığımda doydum. Bunun, e, takibinde şöyle bir şey var. E, iyi olduğunuzu şöyle hissediyorsunuz zaten. Tuvalet alışkanlığınızın değişmesinden, e, uyanıyorsunuz. Bu kadar az yiyorum ve ben evet tuvalete çıkabiliyorum. Yani bu çok güzel bir şey.
Harika. Kilo verdiniz.
Çünkü kilo verdim. E, kesinlikle de bu kilo verirken hani, e, sıkı diyetler kilo verme adına yapılan bir şey değildi bu.
Değil.
En önemli kısmı burası. Kilo vermek istiyorumla başlayan bir süreç değil bu çünkü. E, iki haftada dört kilo verdim.
Siz e, ziraat mühendisiydiniz.
Evet.
Yani toks-, o e, gıdalardan aldığımız toksikleri bizden çok daha iyi biliyorsunuz.
Evet.
E, ama bedenimizin fabrika ayarlarını e, biraz daha öğrendik.
Estağfurullah.
Sanki bundan sonraki hayatınızda o beslenme konusunda e, hem kendi ihtisas alanınızı hem bunu birleştirince nasıl bir şey önerirsiniz diğer danışanlarımız?
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani şöyle zaten sebze meyve konusunda, e, bunları yıkarken bile pestisitlerden arındırmak için karbonatlı suda bekletiyorum ben. Sirkeli suda bekletmek de bir çözüm. Evet. E, sitrik asit de önemli elbette ama, e, mesela Covid gibi virüslerin, e, üstünde temas ettiği şeylerde üstü yağ tabakasıyla kaplı olduğu için sirke yağ tabakasını daha da yapıştırıyor.
Evet.
O yüzden de karbonat daha mantıklı bir çözüm. Karbonatlı suda bekletiyorum.
Önce sirke, sonra karbonatlı suda bekletmeyi önerir misiniz?
Olabilir hocam. Çünkü pestisit konusunda da, e, şu anda ciddi sıkıntılar var. E, hala aşamadığımız ki
Yani mesela danışanlarımız e, pazardan aldıkları meyveleri, sebzeleri önce e, sirkeli suda ne kadar mesela?
sirkeli suda, e, şehir şebeke suyu olması lazım ki içinde klor var.
Hı hı.
O yüzden de bu önemli.
Klor var.
E, yarım saat kadar bekletmeleri kafi.
Daha sonra e, alkali suda, bikarbonatlı suda.
Aynen, aynen karbonatlı suda bekletiyoruz.
E,
Özellikle de çiğ yenecekse bu sebze, maydanoz gibi mesela.
hı hı. Bu, bunun çok çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Çiğ tüketilecekse.
Çok fazla pestisit, herbisit e, vücudumuzda var bizim. Bunların e, kısa sürede temizlenmesi de tabii ki mümkün değil.
Hı hı.
Belli bir e, zaman gerekiyor bunun için ama en azından aktif maruziyeti kesmemiz lazım.
Aynen öyle. Tabii ki, tabii ki.
Yani her yanımız toksikle e, sarıldı.
Tabii ki.
Yani maalesef böyle, yani diş macunundan tutun havuza giriyoruz. E, evimizdeki aldığımız duş, yani hepsi toksikle sarılı. O yüzden bir şekilde detoksifikasyonu, bir şekilde temizlenmeyi, mineral desteğinin sağlanması, bununla beraber motivasyon, e, psikolojik yaklaşım, bunların hepsi önemli.
Aynen öyle.
Sizde çok kısa sürede çok güzel dönüşümler oldu. Ben fabrika ayarlarınızı yeniden hatırladığınızı düşünüyorum. Zaten biliyordunuz.
<laughs>
Hatırladığınızı ve oraya odaklandığınızı düşünüyorum.
Evet.
Teşekkür ediyoruz değerli görüşleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun hocam. Ben teşekkür ediyorum sağlığıma kavuşturduğunuz için.